Abi, İsmet'i damat tıraşına götürelim.
Tamam ya, ben o işi hallettim. Berber çağırdım konağa. Hepimiz bir elden geçirecek.
Aa iyi o zaman. İsmet nerede?
Uyuyor.
Uyuyor mu?
Hı.
Kız bu saatte ne uykusu? Damat adam o kadar uyur muymuş ya?
Uyusun uyusun. Akşam canı çıkacak çünkü.
He, gerçi o da doğru ya la. <laughs>
E anne biz ne zaman gideceğiz kuaföre?
İşte kızım kahvaltıdan sonra gideriz canım. Pembe. Siz de gelin bizimle kuaföre. Böylece İsmet'in nişanının her aşamasını seyredersiniz. İyice içinize oturur.
Niye benim kardeşimin içine oturacakmış? En çok o dans edecek. Değil mi ablacığım? Çünkü o da çok seviniyor İsmet'in evliliğine.
Hmm. Bayağı seviniyorum abla.
Anne siz de bizimle gelin kuaföre.
Tamam annem, geliriz.
Bana bak Hasibe. Orada böyle olay çıkarmak, abuk sabuk hareketler, efendim skandallar. Bak özellikle sana söylüyorum, asla kabul etmiyorum, tamam mı? Edebinizden oturacaksanız gelin.
Tamam Safiye.
Saçınıza başlayalım mı Gülizar Hanım?
Yok, manikürüm bitsin öyle. Şimdi dikkatimi ona veremem.
Tamam efendim, nasıl isterseniz.
Kız, topuz model mi yaptıracaksın sen?
Hayır, örgü. Salona tahtla girmeye karar verdim Safiye abla.
Yalan.
Hint konseptine böylesi daha uygun olur diye düşündüm. Nasıl sence?
Ay çok güzel düşünmüşsün ya. Vallahi ben bir kasap havasıyla işte halayla falan gelin oldum. Yani özenmiyorum desem yalan olur canım.
E Safiye abla sen de nikah tazele. İstediğin her şeyi yaparsın.
Kız Mavi. Anam sen ne kadar güzel fikir verdin bana şu an. Bravo vallahi.
Saçmalama Safiye. Elinde bebeğle mi gireceksin nikah salonuna?
Bir dakika canım. Anne aşk olsun. Hayır yani baby shower'la nikah tazelemeyi aynı anda yaparız. Ne olacak yani?
Ay çok güzel heyecanlar bunlar ya. Darısı evde kalmış kız kurularının başına.
Gel beni yol diyor ya.
Odur annem. Tahriklere kapılma yavrum. Refika Hanım, bakın görüyorsunuz değil mi? İdibimizde oturuyor.
Gülizar, böyle güzel bir günde böyle laflara ne gerek var? Sen kavga etmeden duramıyor musun kızım?
Gülizar, sus kızım, cevap verme.
Neyse tamam, ne diyordum ben? Hah, aklıma geldi. Salona tahtla girip direkt sahneye geçeceğiz. Ondan sonra da kıskananlar çatlasın eşliğinde kıskananlar çatır çatır çatlatacağız.
Bir de bakıp bakıp gülüyor anne.
Boş ver annem, boş ver, boş ver.
Öldüreceğim ya.
Böyle. Ha, şuradaki denişik renkli boyaları görüyor musun?
He, görüyorum.
Ben sana işaret verdiğimde onlardan birini şampuanın içine dök.
Ne örüyorsunuz kız?
Dayan hele, göreceğim.
Ay balayına Çeşme'ye gitmeye karar verdim. Ay orada çok güzel tatil köyleri var ya. Beş yıldızlı.
Çayında mısınız?
Yok canım almayın ben sağ ol.
Ne oldu? Ne oldu yavrum?
Sen de bir önüne bak ya.
Bana bak Gülizar. Kadın zaten düşmüş ayol.
Kız elimi tut. Anam benim başım döndü. Durun bir yere bakayım bir durun durun. Durun bir. Kendimi yoklayayım. He tamam ya iyiyim iyiyim bir şeyim yok vallahi kaldım.
Hasibe iyi misin
Anam ne oldu anlamadım öyle ya.
İyi misin?
Ba- başım döndü. Ha, anlamadım.
Kusura bakma.
Oğlum önemli değil, mühim bir şey yok. Sen bize çay getir hadi bakalım.
Hadi geç.
Hay Allah ya. Hay
Her gün bir olay yahu, her gün bir olay.
Başım döndü anacığım anlamadım ya.
Tamam tamam iyiyim abi.
Ulan İsmet lan bu ne hadi? Dön bakayım. Baba ya. Ya biz bunu sünnet ettirmedik miydi? Hani lan kirven nerede?
Ya bir dur Allah aşkına ya. Dalga geçip durma. Vallahi aşırı moralim bozuk ya.
Oğlum istemediğini söyleseydin ya. Başka bir şey giyerdin.
Abi bana fikrimi soran mı var? Köle gibiyim ha. Ne dedilerse yaptım yemin ederim. Ya şimdi tutturdular Hint konseptli nişan diye. Böyle bir şey duydunuz mu Allah rızası için ya?
Allah'tan bunlar benim zamanımda yoktu. Lan oğlum, sana nişan da bunu eden düğünde neler etmez lan. Vallahi herhalde Simbat gibi uçan alayıyla uçacağım ürgüp semalarında.
Ya gülmeyin ya.
<laughs> İsmet ya.
Şöyle buyurun isterseniz. Önce saçlarınız yıkansın be.
Tamam.
Buyurun lütfen.
Ah, ah. Pek de güzel saçları vardı. Yazık olacak. Ama kendi kaşındı.
Ay çok merak ediyorum anne nasıl olacak acaba?
Sus kız. Kimse duymasın. Ha, anası geliyor.
Kale Keya'dan şimdi Alper. Alper Potuk. Sağında Lens var. Alper Lens'e doğru gönderdi. Oyun devam ediyor. Offside yok. Bir vuruş ve gol! Robin van Persie. Asist Lens'ten, gol Robin van Persie'den. bir sıfır öne geçti Fenerbahçe.
yetmiş birinci dakika değerli futbol severler.
Van Persie'nin attığı golün kahramanı attıran Cenk. Çok net. Gereksiz yere yerde kalması, oyundan düşürmesi golü getirdi.
İşte böyle başladı atak. Lens ve Cenk. Burada Beşiktaşlı oyuncular. Ali Palabıyık oynayın bir şey yok dedi. Lens yaptı.
Ne yaptın saçlarına? Dava edeceğim sizi. Sürü sürü süründüreceğim.
Ne yaptın lan sen?
Ben bir şey yapmadım, sadece şampuanladım.
Nasıl şampuan lan? Bu şampuanda boya var.
Ay yemyeşil olmuş.
Kusura bakmayın. Şampuan içerisinde boya karışmış. Tekrar boyarsak saçlarınız yanar.
Bu gece nişanım var benim ya.
Ee, Gülizar'cığım canım. Ee, hani gülüm sen Hint konsepti yaptıydın ya. E, kafanı böyle örterek çıkarsın değil mi anne?
Ya örtü bütün gece mi kalacak Safiye abla?
E artık bütün gece kalacak canım, ben ne yapayım?
Yavrum yani işte olmuş yani olacak olan değil mi? Yarın gelirsin. Bak bu delikanlılar senin saçlarını yaparlar. Nişanda da böyle örtersin artık, yapacak bir şey yok.
Ya da bence nişanı iptal edin. Abi bu böyle olmaz.
Ne iptal etmesi be? İptal olmayacak o nişan. Bu gece yapılacak o. Bana bak kız. O boyayı bu şampuan içine sen koydun değil mi?
Aa, aa, üstüme iyilik sağlık. Deli midir nedir be? Ben oturuyordum orada.
Gülizar, çok ayıp oluyor ama. Biz efendi efendi şurada oturuyorduk. Bak Refika Hanım da şahit.
Evet, oturuyorlardı insancıklar.
Vallahi gerçekten de oturuyorlardı canım.
Bana bak Gülizar, sürekli benim kardeşime yükleniyorsun. Özel bir günün diye bir şey demiyorum ama yeter.
Ağzına sağlık annem.
Ya bu benim en güzel günüm ya. En güzel günüm. Ama moralimi bozmayacağım. O nişanı bu gece yapacağım.
Taktı. Çekil. Yemin ediyorum bundan daha deli.
Ana.
Anam.
Bu kız bu nikahtan vazgeçmeyecek. Koreçki olmayı kafasına koymuş bir kere. Bence hiç boşuna uğraşma ana.
Dur Fatma. Hemen avluya atma. Daha bu işin aşamı var.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.